Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Ufak bir video çekmek istedim. Çünkü neden? Arkadaşlar, ya iki gündür televizyonlarda neler görüyoruz, neler seyrediyoruz. Sosyal medyada neler görüyoruz, neler seyrediyoruz. Ya artık gerçekten insanlar işin inanılmaz bokunu çıkartmış durumda. Yani öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Böyle böyle bir saçmalık olamaz ya. Yani tırlar gidiyor, yağmalanıyor, BİM marketleri yağmalanıyor, A yüz birler yağmalanıyor. Ya siz şimdi birçoğunuz diyecek Kadir Hoca'ya mı özendin filan da. Arkadaşlar bunun gerçekten Kadir Hoca'ya özenmekle filan bir alakası yok. Harbi bunların hepsi orospu çocuğu yani. Ya küfür etmeyeyim, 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 kendimi tutayım, videosunu çekmeyeyim, içimdekini dökmeyeyim, sağa sola saldırayım filan derdindeyim ama ya gerçekten gördüklerime inanamıyorum ya. Gerçekten gördüklerime inanamıyorum. Bir tarafta inanılmaz bir şekilde yardım paraları toplama telaşı, bir yerden Twitter'ın kapanması, bir yerden Instagram'ın çökmesi. Ya bir YouTube'a da dadanmadılar, YouTube'a da dadandılar bir, bir iki güne. Ama bu nedir ya? Siyasetçiler gidiyor, propaganda yapılıyor. Siyasi eylemler gerçekleştiriliyor, siyasi söylemler gerçekleştiriyor. Ya bu millet nasıl bir millet oldunuz siz ya? Alana giden siyasetçiler takım elbiselerle gidiyor. Üstlerine ulan bir inşaat giysisi giyin ya. Molozların arasında dolaşıyorsunuz ya takım elbiseyle. Ne işiniz var sizin oralarda ya? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Abi sizler nasıl bir insansınız? Nasıl karakterde yapılı insanlarsınız? Nasıl modellersiniz? Özellikle milleti arayıp işletmek nedir ya telefonlarla? Abi çoluk çocuğu görüyorum. Ya çocuk değil onlar. Harbiden Kadir abi çok doğru söylüyor ya. Çocuk mocuk değil abi bunlar. Bunlar anası babası belli olmayan iç sürüsü ya. Vallahi billahi iç sürüsü ya. Ya siz kö- köpek bile değilsiniz ya. Ya köpek muamelesi görecek bir vasfınız bile yok yani. Ya sizler nasıl bir modelsiniz ya? Bakın yüz bine aşkın yaralı var. yüz bine aşkın. Üstüne hadi şu anda on beş bin lira, bildiğim kadarıyla on yedi bin lira, on sekiz bin lira geçti ölüm sayısı. on sekiz bin lira geçmiş bir ölüm sayısı var ki bu katlana katlana gidecek. Ki bunun sürecinde Allah nazarlardan saklasın. Devletimiz inşallah bir yolunu bulur. İç savaş, mis savaş çıkmasın. Çünkü oradaki on şehir, nereden baksanız beş şehir yok. İşsizlik, E, işsizlik. İşsizliğin ötesinde ev yok, aş yok, ekmek yok, para kazanacak bir olanak yok. Yaşayacaklardan bahsediyorum. O yüz bin kişi sonuçta tedavi görecek, geri, geri dönecekleri bir yer yok. Barınacakları yer yok. Bu iş nereden baksan bir yıl, iki yıl, üç yıl, bilemedin dört yıl gideri var ya. İşleri gitti insanların, işleri, aşları gitti. İnsanlar nasıl para kazanacak? Para kazanamayacaklar zaten, o apayrı bir konu. Bizim ülkemiz bunun altından bakalım nasıl kalkacak? Burada herkes devletin her tarafını yükleniyor. Devlet, devlet orada. Bunu izliyoruz zaten. Devlet orada. Yetebiliyor mu? Tabii ki yetemiyor. Çünkü çok büyük bir enkaz var arkadaşlar. Çok büyük bir enkaz var yani. Yetmesini kimse beklemiyor zaten. Ama arkadaşlar yani bu kadar da yüklenilmez. Abi herif gitmiş. A yüz biri yağmalıyor ya. Televizyon çalıyor ya. Milletin evine girip evini kundaklıyor insanlar ya. Abi sizler nasıl bir orospu çocuğusunuz? Nasıl bir yaratıksınız? Nasıl bir varlıksınız ya? Sizler nasıl modellersiniz ya? Abi bu nasıl bir... Abi siz insan mı insan değilsiniz. Ben size açık ve net söyleyeyim. Ya bunu yapanların hiçbir tanesi insan olamaz arkadaşlar. Vallahi bile insan olamaz ya. Böyle bir şey olamaz yani. Mümkün değil. Abi bu, bu nasıl bir zihniyet ya? Bu nasıl bir bakış açısı ya? Oturup oturduğu yerden ahkam kesenler. Abuk subuk konuşanlar, abuk subuk hikayeler atanlar. Ne yapıyorsunuz siz ya? Vallahi billahi ne yapıyorsunuz ya? Abi sokakta görenler bunlara nasıl engel olmuyor ya? Ya o Suriyelileri, o yabancılar zaten diyecek lafım yok. Ya hepsi siktir olsun gitsin amına kodumun memleketine ya. Nereden geldilerse ya. Amına kodumun evlatları ya. Ya böyle bir yavşaklık, böyle bir şerefsizlik olabilir mi ya? İç sürüsü ya. Sike sükürülecek hiçbir tanesinin aklı yok ya. Hele şurada yazı yazanlar, çizenler, hikaye atanlar. Ya hadisi şeriften cümle atıyorum, sen Kur'an-ı Kerim'i okudun mu diye bana mesaj atan geri zekalı var ya. Embesil sürüsü ya. Ne dininden haberi var, ne dünyadan haberi var. Sadece klavye delikanlısı. Amına kodumun evlatları ya. Abi sizleri kimler yetiştiriyor? Ananız babanız nasıl insanlar sizin ya? Hiç mi okumadınız, hiç mi yol yordan bilmiyorsunuz ya? Çocuk. Ne çocuğu lan? Döl israfısınız lan siz hepiniz. Bildiğin döl israfısınız yani. Başka bir bok değilsiniz yani siz.
Abi zihniyete bak ya. Ulan sinir krizi geçireceğim evde. Video çekemiyorum ya. Çocuklarım duymasın diye. Amına kodumun ipnelerine bak. Çoluk çocuk arıyor. Yok işte göç altındayım. Yok bilmem ne altındayım. Yok binanın altındayım. Ulan harbi dol israfısınız ya. Ya sizde sike sürülecek akıl yok ya. Ya abi ben hayatımda, bak hayatımda şu iki gündür küfür ettiğim kadar hiçbir zaman küfür etmedim ya. Abi izlediklerimde dona kalıyorum, şaşa kalıyorum ya. Ya ben kırk iki kırk üçüne giden bir adamım. Abi siz, siz nasıl bir modelsiniz ya? Harbi çıldırdım ya. Ulan insanlar ölüyor, donarak ölüyor ya. Donarak ölüyor insanlar, donarak. Onların elinden bilezikleri bilmem neleri almak. İnsanların ölü, ölü insanların evine girip yağmalamak. Ya sizler, ya bak harbi diyorum. Kadir abi çok güzel söylemiş. Abi ben devletin yerine olsam, ben de olsam bunların kafasına sıkarım, atarım bir yere gömerim abi. Unuturum ya. Yaşamalarına gerek yok ya. Hapse mapse göndermeyin yani bu tarz insanları. Bu nedir ya? Harbiden bu nedir ya? Abi bunun üstüne siyaset yapmak nedir ya? Abicim devletinize, milletinize, toprağınıza sahip çıkın ya. Nasıl modellersiniz siz ya? Ciddi söylüyorum, nasıl model modellersiniz ya? Ne okudunuz? Bir sikim de okumamışsınız, o da ayrı bir konu ya. Nasıl anaya babaya sahipsiniz? Dedeniz, anneanneniz, yani ben harbi çözemiyorum ya. Hiç mi ahlak almadınız, hiçbir kültür almadınız? Hiç mi Allah korkunuz yok? Nasıl kul hakkı gasp edersiniz ya? Abi tam ya ya şu kadar dilimi yoruyorum ya bu orospu çocukları için. Harbi sinir krizi geçirdim ya. Arkadaşlar ben ciddi söylüyorum. Son iki gündür küfür et, ettiğim kadar hayatı ya şu kırk iki yıl etmedim ya. Etmedim abi. İnsanı ne hale soktunuz ya? Amına kodumun dol israfları ya. Böyle bir dünya mı var ya? Vay amına kodumun evlatları ya. Abi inanamıyorum ya. Olanlara inanamıyorum ya. Vallahi billahi inanamıyorum ya. Arkadaşlar yüz binden fazla ki daha da fazla çıkacak. Yani üzülüyorum, canım acıyor, canım yanıyor. İnsanlar gidiyor. Ya yüz binden fazla yaralı var, yaralı, yaralı. Yaralı. Neredeyse yirmi bine yakın ölüm var. Ve bunlar katlanıp devam edecek.
Abi sizler gerçekten çok iğrenç varlıklarsınız ya. Yaşamayı hak etmiyorsunuz ya. Vallahi billahi hak etmiyorsunuz ya. Kusura bakmayın. Takipçilerimden de özür diliyorum. Ama gerçekten içimi döktüm ve rahatladım. Arkadaşlar ne yardım yapabiliyorsanız yapın. bir lira, iki lira, on lira, beş lira, yüz lira, bin lira, üç bin lira, beş bin lira neyse, gücünüz neye el veriyorsa yardım edin. Babala T V'yi açın. Babala T V'den Türkiye İş Bankası'nın I B A N'larını veriyorlar. Oraya gönderin. Yardım edin insanlara. Ha ben elimden geleni yapıyorum. Kendi maddi imkanlarımca. Sizler de yapın. Ama bir lira da olsa yapın. Evet arkadaşlar, herkese iyi geceler diliyorum.